Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu korkunç eve gireceğiz.
Evet arkadaşlar, bunun kanalın adını ben biliyorum.
Orada şu an arkadaşlar.
Murat Selim. <laughs>
Evet, hepsi büyük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu arada bunun kanalın ismini söylüyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
otuz beş like olmasa da. Gene part sekize verirseniz daha iyi olur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ve gidiyoruz eve.
Neyse.
Arkadaşlar
Gelin
Arkadaşlar bismillah diyerek giriyoruz.
Ben burada bir şey buldum.
o bu merdivenden çok aşağı tarafta.
Soba. Ateş yakılıyor burada. E ne oldu? Ateş. İşte dede kurban yapmış burada. Tövbe tövbe.
Adam.
Gelsin gel.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu ne?
Camlar kırılmış lan.
Çünkü bu evi yıktılar ya.
Normal. Yıkıyorlar ya normal.
Lan çok güzel bu ev.
Ya çıkalım.
Bu ev benim olsaydı beş tane odam olurdu lan benim. Hadi odaları sayalım.
Arkadaşlar şu an kaç tane var?
Ha ben korkuyorum. Haberiniz olsun.
Biraz şimdi üst katları tekrar çekeceğiz.
Ben çok korktum.
Burası lavabo var ya.
Ben çok korktum.
Evet arkadaşlar.
Burayı göstermek istemiyorum.
Hep kurban eti kokuyor arkadaşlar.
Burada beş tane var.
Evet lan.
Burada harbi kurtarıcı kokuyor bu arada.
Bir dakika lan şuraya bak. Aa burada bir şey
Arkadaşlar. Beş tane oda altı. Çok korkuyorum ki hepsi gelip
Çok
Açıksana.
evi yıkacak diye.
Arkadaşlar şimdi tekrardan
Hı hı.
Arkadaşlar şu balkonu çekmemiştik aslında. Ama çeker miyiz?
bakın buradan
Oğlum her, her katta bir tane. Ama aslında balkonu şuradan çekebiliriz. Gelin gelin balkon şurada.
burayı çekmem için benim
Balkonu buradan çekebilirsiniz.
Ben çektim bile.
Şuradan.
arkadaşlar camlar var.
Arkadaşlar Murat konuşmadan oynuyor.
Arkadaşlar böyle.
Ya ben aşağı iniyorum.
Bu ne? Yavaş yavaş.
on iki tane oda var.
Gelin. Şuraya gelelim şu an bir.
Gelin lan.
Nereye
Burayı kim boşalttı?
Arkadaşlar yukarı çıkalım.
Burayı kim boşalttı?
Kim boşalttı arkadaşlar?
Şuraya basıp şuraya çıkıyorsunuz bu kadar.
Evet arkadaşlar bu kadar.
Bak ayna balkon çıkmış lan.
Arkadaşlar evin içinde on iki tane oda var, inanabiliyor musunuz?
Kimse çıkmamış. Sobayı göstermemizi isteyenler.
Herkes.
İşte gelin.
Arkadaşlar burası da çatıdan biraz gözükmek istemiyorum.
Ha sopa. Öyle sopa.
Gel gel gel.
Ver, ver ben çekeyim.
Oğlum ver ya sobayı göstereyim.
Bir dakika. Sabah nerede?
Şunun arkasında.
Abi ben
Ver lan ver. Çekeyim orayı.
Aa bana.
Hangisi? Aha burası.
Arkadaşlar on iki tane oda var evin içinde. İnanamayacağım.
Benim kanalımın ismini vereyim bak.
Ya ben aşağı iniyorum.
Ama
Aşağı iniyorum. Kepçe.